Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün mini pankek yapacağım. Mini pankek TikTok'ta ünlü bir şeymiş. Ben TikTok kullanmasam da pek güzel bir şey yapmaya çalışacağız. Şimdi tarifimi anlatarak başlıyorum. Öncelikle 2 yumurtayı kırarak başlıyorum. Evde köy yumurtası olduğu için köy yumurtası kullanıyorum. Sarıların daha sarı olduğunu fark ettim şu an. Diğer marketten aldıklarımıza göre. 2 yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Önce şeker eriyene kadar yumurtayla şekeri karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Biraz köpüklemeye başladıktan sonra 1 su bardağı süt ekliyorum. 1,5 su bardağı un ekleyeceğim. Önce bir bardağı ekliyorum. Önce ele ekliyorum, sonra eğiliyorum. Yarım bardaktan bir tık fazla ekleyeceğim ben. Siz de böyle yaparsanız daha iyi olur. Onu da ekliyorum. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Unu ekledikten sonra da karıştırdım. Bir paket vanilya ekliyorum. Bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Tüm malzemelerimi ekledim. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. Kıvamı bu şekilde. Çok cıvık değil, çok katı değil. Orta kıvamda bir ayarı var. Pankekin hamurunu böyle benim bir sıkma aparatım vardı. Ona aktardım. Şimdi nasıl yaptığımı anlatacağım. Çok az bir şey yağ ekliyorum. Bu kadar ekledikten sonra bir fırça yardımıyla tavamın her yanına yayıyorum yağı. Yağ ekledim, tavamın altını açtım. Sıkma kabımla. Pankekin anlamı ise pan tava demekmiş. Kek de kek yani. Yani tavada pişen kek demek pankek. Öyle boş bir bilgi verdim. Şimdi minik minik yapıyorum. Küçük oldukları için hızlı pişecekler. Onun için başında bekleyin ve olup olmadığını üstündeki kabarcıklar olduğunda anlayabilirsiniz. Ben de bakıyorum olup olmadığına. Pişmediğini düşünüyorsanız geri çevirin bu şekilde pişmeyenleri. İlk mini pankeklerim hazır. Böyle bir tabağa hepsini alıyorum. Yeniden mini pankeklerimi yapıyorum. Bu şekilde kabarcıklar olduktan sonra çeviriyoruz.
Fazla beyaz kalanları bir kez daha çevireceğim. Pişenleri çeviriyorum. Bunlar biraz beyaz kalmıştı. Biraz daha duracaklar. Bunlar da hazır. Bunları da tabağıma alıyorum. Bunlar diğerlerine göre biraz daha büyük olmuş ama boyutun önemi yok, sonuç olarak minik pankek. Kendi isteğinize göre küçük büyük ayarlayabilirsiniz. Bu sefer daha minik yapacağım. Bu sefer de daha daha küçük oldu. Yani her boyu yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Büyük yaparsanız biraz daha hızlı biter. Sizin işiniz kolaylaşır. Küçük yaparsanız daha uzun sürer. İşiniz zorlaşır. Tek farkı bu. Tad olarak hepsi aynı. Şimdi bunlar pişiyor. Ben de kalan pankekleri yapacağım. Sonra sunuma geçeceğim. O zaman göstereceğim. Pankeklerimin hepsini hazırladım. Bu şekilde göstereyim. Yakından göstereyim. Buraya koyayım. Bir şişte sunum yapacağım. Bir de kasede sunum yapacağım. Bir de daha küçük yapıp yine kaseye koyup gevrek yapabilirsiniz. Daha çıtır çıtır, daha fazla pişirip gevrek yapabilirsiniz yani. Şimdi öncelikle bunu ayarlıyorum. 2-3 adet muz ekliyorum üstüne. Sonra biraz böyle balı gezdiriyorum. Balı gezdirdikten sonra bu şekilde fındığı küçülttüm. Fındık serpiştiriyorum. Son olarak çikolata sosum var. Çikolata sosunu da süs olarak ekliyorum. Kasedeki sunumum bu şekilde. Şimdi şişte bir sunum yapacağım. Bunu çocuklara yaparak bayağı sevdirebilirsiniz. Gösteriyorum. Bir tane pankek, bir tane muz. Bir tane pankek, bir tane muz. Bu şekilde şişten geçiriyorum hepsini. Şişte bu şekilde güzel bir sunum oldu. Şimdi bunu da süsleyeceğim. Üstünden çikolata sosu ile geçiyorum. Üstüne biraz da fındık serpiyorum. İki sunumum da hazır. Yakın çekim alayım ikisini de. Bütün sunumlarım bu şekilde. Şimdi tadım zamanı. Ben bunu seçtim. Yemesi en zor neyse onu seçiyorum. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama. Şimdi tadına bakıyorum.
Gerçekten mükemmel. Yemin olsun <laughs> mükemmel. Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Meyve olarak farklı çilektir. Yani sevdiğiniz meyveleri ekleyebilirsiniz. Sos olarak evinizdeki çikolataları da ekleyebilirsiniz. Ben evde bunlar olduğu için bunlarla yapmak istedim. Bunun da tadına bakabilirim ama içinde sadece farklı olarak bal var. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.